Ne yapıyorsunuz?
Körebe oynuyoruz.
Hadi bakayım. Ali sen abi mi yakalıyorsun? Hadi yakala.
Buradayım.
Arkada kalk kalk kalk. <laughs> Yakala yakala.
Ay ben yakalayacağım. Ay Yunus Ali beni yakalayacak.
Çok konuşma, çok konuşma, sese gelmez. Git git ileride ileride ileride.
Anne böyle mi?
Evet evet. <laughs> Sesine git, sesine git, abinin sesine git. Enes, Enes konuş, Enes konuş. Ali'ye İnsan beni yakaladı. Kap <laughs> Enes gözünü açtı ona göre.
Maymun gözünü açtı.
Diyor taslanıyor.
Gözüne göre yakaladı.
Ali abi tam senin önünde koş. Tam senin önünde. Yakala yakala yakala. Yakala.
Lan bir beni bulamadım gitti ha. Da gözünü yapayım. Hadi oldu. Beni sakın yakalama.
Yunus Ali ne yapıyorsun sen hiç?
Ben buradayım.
Başın dönecek ama. Düşersin, Allah korusun masaya çarparsın. Çarpmazsın. Hadi dikkatli ol öyleyse. Baktım ki senin sesin geliyor. Kendi kendine gülüyorsun. Bir geliyor bakayım ne yapıyorsun. Çok mu hoşuna gitti o kadar gülüyordun?
Ve okulda
Kaçırdım seni. <laughs>
ama
Ay ay ay. Sen nerede öğrendin? Kim sana onu öğretti öyle?
ben öğrendim.
Kendin öğrendin.
Evet, annem öğrendim.
Ay ay ne güzel. O abilerin silgisi değil mi orada yerde? Bir bana bak bakayım. Aferin. <laughs> Dikkatli ol. Diğer odada niye yapmadın? Burası da masa var tehlikeli. Oturma odasında yapsaydın. Ay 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 ay. Yunus Ali bir eğlenecek adam oluyor. Bir uçağı adam oluyor. Bir Mevlana oluyor. Mevlana mı olacaksın? Ko- İki konu da kaldır tamamdır. <laughs> Seni yerim ben yerim ya. Sen ne tatlısın. Benim burada başım döndü. Sen ne durumdasın? Arkadaşların da böyle yapsın mı? Eğlencelidir.
Evet.
Söyle arkadaşlar. Söyle. Arkadaşlar siz de yapın.
Ne yapsın?
Yunus Ali gibi.
Tabii.
Tamam anneciğim. Dikkatli ol. Ay ay. Yanıma gel. Ben biraz kaçayım. Ay. Ben burada yüreğim kalkıyor ha ona göre.
Tamam.
Masaya çarpsan. Sen biraz aha, aha boşluk yere gel. Masa yanına gitme. Boşluk yer. Ortada yap ortada. Ben ortaya çekiyorum. Kendisi ortada yok.
Ağzını niye kadar açıyorsun? Nefes mi alamıyorsun? Yapma sen de. İlla canını çıkartacaksın, öyle değil mi?
Evet.
Çok güzeldir, öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Canını çıkartmak. <laughs>
Ben.
Evet.
Evet.